Bir sabah gözünüzü açtığınızda sokağınızdaki binaların artık eskisi gibi yorgun ve çatlak olmadığını düşünün. Betonun gri değil, yeşilin daha çok öne çıktığını. Çocukların güvenle oynadığı, insanların huzurla yaşadığı bir şehir hayal edin. Bugün milyonlarca insan eski yapılarda deprem riskinin gölgesinde yaşıyor. Bir apartmanın girişindeki derin çatlak, yılların yükünü taşıyamayan kolonlar, yağmurlarda su alan çatı. Bunlar bize sessizce bir şey söylüyor. Artık değişim zamanı. İşte tam da bu noktada Cityvenn Kentsel Dönüşüm devreye giriyor. Çünkü bu sadece binaları yıkıp yenisini yapmak değil. Bu, şehirlerin geleceğini güvence altına almak için başlatılmış büyük bir hareket. Cityvenn'in kentsel dönüşümdeki hedefi basit ama çok önemli. Depreme dayanıklı konutlarda yaşamak, modern ve çevreci yaşam alanları oluşturmak, şehirlerin altyapısını güçlendirmek ve sosyal hayatı daha konforlu hale getirmek. Bir bina dönüşüm kapsamına girebilmek için belirli şartlar taşımalı. Riskli yapı raporu olmalı, ekonomik ömrünü tamamlamış olmalı ve afetlere karşı dayanıksız olduğu tespit edilmeli. Peki vatandaş bu süreçte yalnız mı? Tabii ki hayır. Cityvenn Kentsel Dönüşüm, devletin sağladığı desteklerle bu süreci kolaylaştırıyor. Uygun kredi imkanları, kira yardımları, vergi ve harç muafiyetleri. Bu destekler sayesinde hem müteahhitler hem de ev sahipleri Cityvenn'in uzmanlığıyla daha güvenli bir geleceğe adım atabiliyor. Şimdi gözünüzün önüne getirin. Deprem riski taşıyan bir mahallenin dönüşüm sonrası pırıl pırıl sitelere, parklarla süslenmiş meydanlara dönüştüğünü, çocukların bisiklet sürdüğü, yaşlıların banklarda huzurla oturduğu, gençlerin güven içinde evine döndüğü bir ortamı. Cityvenn, kentsel dönüşüm olarak biz sadece bugünün değil, yarının da yatırımı için çalışıyoruz. Şehirlerimizi daha estetik, daha güvenli, daha yaşanabilir hale getirmek. Bu, geleceğe bırakabileceğimiz en değerli miraslardan biridir. Çünkü şehirler sadece tuğla ve betondan ibaret değildir. Onlar, anılarımızı taşıyan, sevdiklerimizi koruyan ve geleceğimizi şekillendiren canlı organizmalardır.
Cityvenn. Bir dünya dönüşüm.